Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bildiğiniz üzere hemen hemen herkes yani birçok kesim YouTube'dan para kazanmaya başladı, başlıyor. Bu vergi konusunu düşünüyor. Nasıl olacak bu vergi olayı diye. Hemen şirket mi açmam gerekiyor, vergimi nasıl vereceğim diye. Daha önceki videolarda verginizi nasıl vereceğinizi sizlere söylemiştim. Ama sizlere bir önerim var. Tabii ki bu önerimi isterseniz dikkate alırsınız, isterseniz almazsınız ama işinize birçok kimsenin işine bu yarar. Videomu baştan sona kadar atlatmadan izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sonra şöyle şurayı anlatmadım, burayı anlatmadım demeyin yani. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bir beğeni atıyorsunuz. Geliyoruz. Evet dostlar, şimdi yılda bir kez eğer verginizi yılda bir kez paranızı AdSense'den banka hesabınıza çekerseniz yılda bir kez şirketi kurup kapatırsınız. Bir aylığına, iki aylığına falan. Bunu sizlere söyleyeyim. Yani bu vergiden kaçmak olayı değil. Şimdi siz kazanıyorsunuz aylık 1000 lira diyelim. Bu 1000 liranın zaten 1000 lira size gelir var ama sizde 1500-2000 TL masraf çıkacak. Sadece YouTube'un vergisi hariç. YouTube'un vergisi zaten yılda bir kez veriliyor arkadaşlar. Bunu sizlere de söyleyelim. Eğer ki AdSense'de ödeme planını değiştirirseniz, yılda bir kez yaparsanız paranız hesabınıza yılda bir kez yatar. Burada yapmanız gereken ise şu arkadaşlar. Açık ve net. Banka hesabınıza paranız yatmadan önce şirketinizi kuracaksınız. Muhasebeciye gideceksiniz. Bu benim anlattıklarım arkadaşlar. Muhasebeci sizlere daha detaylı anlatır. Çünkü onlar daha çok bu işlerle uğraşıyor. Şirket kurma işiyle. Yani bir aylık şirket kurulup kapanabilir mi? Ya da başka bir şirkete bu hesabı bağlayabilir misiniz? Bu konuda daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Benim sizlere nacizane bir tavsiye. Yılda bir kez paranızı alırsanız daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani aylık 200 lira da tabii ki elektrik su parası falan çıkartabilirsiniz. Ben mesela 50 lira elektrik parası veriyorum. 20-30 lira su parası veriyorum. Allah şükürler olsun hani onu karşılayabiliyoruz ama hani daha büyük meblağlar kazanamıyoruz sonuçta. Onu sizlere açık ve net bir şekilde söyleyelim. Burada yılda bir kez bu işlemi yaparsanız yılda bir kez de vergi verirsiniz. Bağkur yatırırsınız, damga vergisini verirsiniz, muhasebeciye de bir iki defa belki para verirsiniz. Şimdi siz eğer şirketi kurup sürekli devam ettirecek olursanız cebinizden sadece özür dilerim, cebinizden zaten gider olarak 1500-2000 lira hiç kazanmasanız da bir para çıkıyor arkadaşlar. Yani o paranız çarçur oluyor. Yani 1500-2000 lira borca giriyorsunuz. Yani gelir yok, gider fazla.
Onu sizlere söyleyeyim. Onun için yılda bir kez paranızı çekerseniz daha güzel olur diye düşünüyorum. Ama kazanıyorsunuz 5000 lira, 10.000 lira, şirket kurarsanız daha güzel olur. Her ay paranızı tıkır tıkır çekersiniz. Ama şurada da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Eğer bu AdSense YouTube kanalınızdaki paralar AdSense'nin bakiye bölümüne yansır. Ama teliften dolayı, bir saldırıdan dolayı YouTube kanalınıza, AdSense hesabınıza bir saldırı olursa, yani AdSense hesabınız kapatılırsa arkadaşlar, o paranın içine üstüne bir soğuk su içersiniz. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Hesabı geri alamazsanız ya da AdSense hesabınız iptal olursa bu web sitesi içinde geçerli arkadaşlar. YouTube kanalınız için de geçerli. Arkadaşlar şimdi sizlere AdSense'de nasıl yıllık ya da 3-5 ayda bir para çekeceğinizi sizlere göstereceğim. Bunu nasıl ayarlayacağınızı sizlere göstereceğim. Ben AdSense hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Burada sol tarafta olan ödemeler kısmına geliyoruz. Ödemeler kısmına geldikten sonra şöyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Burada ayarları yönet diyoruz arkadaşlar. Bakın şurada ayarları yönet var. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından şu sayfa karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar ödeme planı var. Bakın. Şurada ödeme planı var. Kalem simgesi var yanında. Bunu buradan değiştiriyoruz. Bakın ben tıklıyorum. Bakın ödeme eşiğinin artırın diyor. Minimum 200 TL. İsteğe bağlı. İsterseniz bunu 10.000 TL yapın. İsterseniz 5000 TL yapın arkadaşlar. Bunu yine değiştirebiliyorsunuz. Burada bakın şunu da diyor. Ödeme planla diyor. Bir yıl isteğe bağlı. Tekrar varsayılan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu tabii ki. Şuradan mesela girdim ben. Diyelim ki ne zaman yapmak istiyorum. Aşağıya doğru tekerleği, mouse'un tekerleğini kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Haziran. Bu nereye gittim? 2022'ye. Vay vay denem la ilahe illallah. Bak gel beri. 2019 ben ne diyor ya bu? 2019, 2020 Ocak ayı, 2020 Şubat, 2021'deyiz ya. Dükkan. Hah. Şimdi yıllık olarak baz aldığı için arkadaşlar böyle oluyor. Yıllık olarak bakın. Şu anda 2021 Ocak ayı 31'i var. Mesela Şubat ayının Şubat ayı 2021, Mart ayı, Mayıs, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Mesela biz bunu ne diyelim, ayın 22'si nerede? 21'ine göndersin. Bakın. Ayın 21'i dedim. 2012. Ayın 21'i dedim arkadaşlar. Kaydet dediğim anda benim hesabıma parayı arkadaşlar Google 2021'in ne kadar kazanırsanız kazanın arkadaşlar.
21'in 12. ayının 21'inde arkadaşlar banka hesabınıza gönderecek. Tabii ki bu para 200 TL olursa arkadaşlar banka hesabınıza gönderecek. 200 TL değilse banka hesabınıza göndermeyecek arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim. Çünkü minimum ödeme tutarı, en düşük minimum ödeme tutarı 200 TL. Şuradan da arkadaşlar şunu da söyleyelim. Bu şöyle de bir açıklık getireyim. En düşük 200 TL olması gerekiyor. En düşük. Bunu aşağı düşüremezsiniz. Bu AdSense'nin kuralı. Bunu yukarı çıkartırsınız, aşağı düşüremezsiniz. Mesela kazandığınız 10.000 lira diyelim. Ama 5.000 lirası 12. ayda yatsın diyorsunuz. Buraya 5.000 lira yazıyorsunuz. 5.000 lirası yatar. Anlatabildim mi arkadaşlar? Umarım anlamışsınızdır. Buradan kaydet diyorsunuz. Bakın şuradan kaydet diyorum. Bilgi kaydedildi diyor. Ama bunu tekrar varsayılan yapabiliyorsunuz. Bakın. Tekrar varsayılan yap diyorum. Bakın buralar silindi. Gördünüz mü? Kaydet diyorum. Olay bitti arkadaşlar. Olay bitti. Yani yapabileceğiniz burası. Buradan ödeme planını değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu ödeme planını değiştirdiğinizde sizlere mailde geliyor. Bana da hemen mail geldi. Ödeme şeysi ne diyor? AdSense ödemeleri beklemeye alındı diyor. Beklemeye alıyorsunuz yani AdSense ödemelerini. Umarım burayı anlamışsınız arkadaşlar. Burada başka bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Yani hem web sitesinde hem YouTube'da AdSense Google reklamlarını kullanıyorsanız zaten ikisi de AdSense'de oluyor. Yani web sitesinin kazandığınız paralar da AdSense hesabına yatıyor. YouTube'dan kazandığınız paralar da AdSense hesabına yatıyor. Eğer AdSense hesabınız bir şey olursa arkadaşlar o paraların hepsi gidiyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani geçersiz tıklama, sahte tıklama falan böyle şeyler olabiliyor ülkemizde. Yani dünyada olabiliyor diyeyim sizlere. Yani sadece Türkiye'de değil. Bu konuda da dikkatli olmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Dediğim gibi 18 yaşından büyük herkese vergi çıkıyor arkadaşlar. 100 TL'de kazansanız, 200 TL'de kazansanız. Zaten 100 TL kazansanız da bir önemi yok. 200 TL kazanmanız lazım ki banka hesabınıza yatsın. Yani 200 TL kazanmadan Türkiye Cumhuriyeti'nde banka hesabınıza para göndermiyor Google. Onu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Yani 18 yaşından küçükler de para kazanamıyor. 18 yaşından küçüklerin kanalı varsa da onlar babalarının adını kullanarak AdSense hesabı açıp öyle paralarını kazanıyorlar babalar üzerinden. Bu arada başkalarının isimlerini vermiş olanlar arkadaşlar, onların Para gönderildiğinde dekontlarda onların ismi yazar. Eğer onları değiştirmezseniz vergi mükellefi kimin banka hesabına yatıyorsa o vergi mükellefi oluyor arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim. Şirket kurmak, bir muhasebeciye gidiyorsunuz arkadaşlar. Ben şu şahıs şirketi kurmak istiyorum diyorsunuz. Şahıs şirketini kuruyorsunuz. 500-600 lira bir ilk başta bir şirket kurma parası veriyorsunuz. Damga vergisi var. İşte ilk başta 500-600 lira veriyorsunuz. Ondan sonra aylık işte Bağkur'unuzu falan, damga vergisi falan çıkıyor. 4-5 kalem verginiz var. YouTube vergisi yılda bir veriliyor. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Yani 200 TL ve üzeri kazanan herkese de bu paranız banka hesabınıza yattığı müddetçe arkadaşlar vergi herkese doğuyor. Bir kere de yatsa o vergi sizlere doğuyor arkadaşlar. Bundan kaçış yok. Bu arada yine AdSense hesabınızdan banka hesabına paranızı çekmezseniz sıkıntısı yok arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Yani bankaya para çekmedikten sonra AdSense'de paranın durup durmaması önemli değil. Onu sizlere söyleyeyim. Yani vergiye çarptırılmazsınız bundan dolayı. Bunu bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim. Anlatacaklarım bu kadar. Yine aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim naçizane önerim bu. Bu vergiden kaçış değil. Yani daha az giderle paranızı çekmek arkadaşlar. Başka bir şey değil yani. Hani vergiden kaçma olayı değil bu. Yani 200 lira kazanıyorsunuz. Şirket kurdunuz. <laughs> Aylık 2000 lira gideriniz var. Ne kadar saçma bir olay değil mi? Anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.